Fenerbahçe'de Ali Koç'un Lewandowski hamlesi, taraftarlarda heyecan dorukta. Fenerbahçe'de Ali Koç'un Lewandowski hamlesi. Fenerbahçe'de başkanlık seçimleri öncesinde Ali Koç'un, Barcelona'dan Robert Lewandowski için transfer görüşmelerine başladığı gelen bilgiler arasında. Seçilirse, Koç'un Dzeko yerine Polonyalı golcüyü takıma kazandırmayı hedeflediği belirtiliyor. İşte Sarı lacivertlilerde heyecan dorukta. Fenerbahçe'nin başkanlık seçimlerinde Ali Koç'un, Barcelona'dan Robert Lewandowski için transfer görüşmelerine başladığı iddiaları kulüp gündemini sağlıyor. Koç'un, takımın hücum hattını güçlendirmek için bu hamleyi yapması, taraftarlar arasında büyük heyecan yaratıyor. Lewandowski'nin potansiyel transferi, Sarı lacivertli camiada büyük bir umut ve merakla karşılanıyor. Fenerbahçe'de başkanlık seçimleri yaklaşırken transfer haberleri heyecanı artırıyor. Son olarak Ali Koç'un, Barcelona'dan Robert Lewandowski için görüşmelere başladığına dair haberler ortaya çıktı. Eğer seçilirse, Koç'un Dzeko yerine yeni bir golcü arayışında olduğu belirtiliyor ve bu doğrultuda Lewandowski'nin transferi gündeme geldi. Lewandowski'nin Barcelona'dan ayrılma olasılığının yüksek olduğu ve Fenerbahçe'nin bu transfer için 15 milyon euro gibi bir ücret ödemeyi düşündüğü ifade ediliyor. Koç'un bu transferdeki en büyük kozunun Barcelona'nın Lewandowski'nin yüksek maaşından kurtulmak istemesi olduğu söyleniyor. Bu transfer, Mesut Özil transferindeki gibi bir operasyonla gerçekleşebilir.